başlayan taraf Galatasaray. Maçın hakemi Engin Kurt. Uğur. İsmail'den pas. Mirsat. Dündar. İsmail. Dündar. Mirsat kaleci Rüstem. Uğur. Savaş. Prekazi. Kaleci Rüstem ve Korner. Cevat Prekazi Orta Dündar Ataktan sonuç gelmiyor Korner Kocaevi Spor'un hata Out Ahmet Keloğlu Arapası Kaptan Cüneyt. Bu ataktan da sonuç gelmiyor. Dündar. Galatasaray'ın ata. Rekazi'nin vuruşu avut. Uğur. İsmail'den orta. Rekazi. Atak devam ediyor avut. Semih'ten orta. Savaşın vuruşu Kaleci Rüsten. Kullanılan köşe atışı, kafa vuruşu Avut. Pozisyonu tekrar seyrediyoruz. geriye çarpıyor ve top dışarı gidiyor Avut. Bir köşe atışı da Uğur, Tanju ve Kaleci Rüsten. Engin Kurt saatine bakıyor ve ilk yarının skoru Galatasaray 0, Kocaeli Spor 0. İkinci yarı Cüneyt. Tanju vuruyor. Galatasaray 1, Kocaeli Spor 0, gol Tanju. Galatasaray 1-0 önde. Yağmur altında oynanan karşılaşmada yine Galatasaray hata. Dündar'dan orta ataktan sonuç gelmiyor. Dokunamayan Tanju ve Kocaeli Spor takımının Mustafa hareketlenen federal Alman Buşman vuruyor ve gol oluyor. Galatasaray 1, Kocaeli Spor 1, gol Buşman. Kocaeli Spor takımının golcü federal Alman oyuncusu Buşman ve onun attığı beraberlik golü. Rekazi, Tanju, Kaleci Rüstem, Kaptan Cüneyt Mirsat vuruyor ve gol. Galatasaray 2, Kocaeli Spor 1 gol Mirsat. Karşılaşmada 60. dakika. Tanju. Kaleci Rüstem. Kaptan Cüneyt çok akıllı bir hareket yapıyor. Ve Mirsat da golü işte böyle atıyor sayın seyirciler. Tanju. Cüneyt. Mirsat. Tanju, Tanju vuruyor ve gol. Galatasaray 3-1 öne geçiyor. Yine Galatasaray'ın atakları. Tanju, gerilerden vuruş Rüstem ve Korner. Galatasaray'ın hata organize biçimde devam ediyor. Vuruş kaleci Rüstem direkten dönen top. Tanju bekliyor ve sonra vuruyor. Galatasaray 4, Kocaeli Spor 1, gol Tanju. Tanju attı bu golle Ali'ye yetişiyor. İki de şimdi 13 golü var. Savaş çok sert vuruyor. Rüstem ve direk. Kanju topu önce kontrol ediyor. Daha sonra kaleye bakıyor ve topu ağlara yolluyor. Galatasaray 4 bir önde. Kocaelispor'un Natasimovic. Osman ikinci hareketinde başarı. Orta, kafa vuruşu kaleci Simovic. Dündar, Tanju, Tanju ve ligdeki 14. golü Tanju'nun. Galatasaray 5, Kocaeli Spor 1, gol Tanju, dakika 82. Dündar'dan güzel pas. Ve Tanju. Galatasaraylı taraftarlar 5 birlik galibiyeti kutluyorlar. Dündar. Mirsat. Mirsat'tan Dündar. kaleciyle karşı karşıya olduğu pozisyonda Osman topu Korner'e yolluyor. Kocaeli Spor takımının kullandığı serbest atış avut. Ve karşılaşmayı Galatasaray 5-1 kazanıyor.